Sevgili öğrenciler, güzel bir T Y T sorusuyla karşınızdayız. Ee, bu sorumuzu da son numara yayınlarından çıkarmış olduğumuz T Y T A Y T Din Kültürü Soru Bankası kitabımızdan aldık. Ee, şimdi hemen sorumuzun çözümüyle başlayalım. Şimdi metinde noktalı yere yazılması gereken ismin ne olduğundan bahsetmiş. Arkadaşlar bu genellikle bir takım sahabe isimlerinden bahsedilir. Bu sahabe isimleri onuncu sınıf e, ikinci ünite ile ilgili bir konu. İşte İslam'da gençlik konusundan bahsedilir. E, bu metinde de noktalı yere hangisinin gelmesi gerektiği konusunda da bir takım anlatımlarda bulunacağız. Şimdi hemen metnimizi okuyalım. Metinle ilgili bize vurgulanan temel konu neymiş? Bakalım, Mekke'de İslam hızlı bir şekilde yayılmaya başlamış. Ancak müşrikler başta Peygamber Efendimiz olmak üzere Müslümanlara olan baskıları da her geçen gün artmaya da başlıyor. Bu baskı ve şiddetler dayanılmaz bir hale gelince <clears throat> Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret etmesi konusunda vahiy geliyor. Yine Peygamber Efendimiz yanına çok kıymetli ve çok değer verdiği sevgili arkadaşı Hazreti Ebubekir'i alarak yola çıkıyor. Ancak Mekke'deki pek çok kimse çok güvenilir olduğundan dolayı Hazreti Muhammed'e değerli eşyalarını bırakmışlardı. Peygamber Efendimiz de kendisine emanet edilen bu eşyaların sahiplerine iade edilmesi, teslim edilmesi için kendisinin yerine bırakmış olduğu kimse Hazreti Ali'dir arkadaşlar. Hazreti Ali e, kitaplarımızda aynı zamanda kahramanlık ve cesaret örneği olarak geçer. Eğer soru kalıbının içerisinde kahramanlık, cesaret, şecaat gibi e, anlatımlar varsa ve bu anlatımlar bir sahabe ile ilişkilendirilmesi isteniyorsa kesinlikle oraya Hazreti Ali gelmek zorunda. Hazreti Ali'nin ismini aynı zamanda Hayber'in fethinde de görüyoruz. Mesela buradaki soru kalıbını size Hayber'in fethiyle ilgili de sorabilir. Hayber'in fethinde öne çıkan kahramanlığıyla dilleri destan olan kişinin kim olduğundan da bahsedilir. Yine Hazreti Ali olacak. Tabii ki diğer şıklarla ilgili bir takım bilgiler verelim. Musab bin Umeyr arkadaşlar bu kitaplarımızda e, ilk öğretmen olarak geçer. İlk öğretmen. Peygamber Efendimiz tarafından Medine'ye genç yaşta İslam dinini öğretmek, orada öğretici olarak bulunmak amacıyla gönderilmiş olan ilk öğretmendir. B şıkkın, B şıkkındaki Usame bin Zeyd ise genç bir komutandır arkadaşlar. Genç komutan. Henüz yirmili yaşlarında Peygamber Efendimiz tarafından bu kimsede bulunan askeri dehadan dolayı bir genç komutan olarak atanmıştır. Muaz bin Cebel de arkadaşlar yine Peygamber Efendimiz tarafından Yemen'e kadı olarak, yani e, İslam'ın hükümlerini öğretmek ve uygulamak amacıyla gönderilmiş bir kimsedir. Hazreti Osman ise arkadaşlar e, bu Peygamberimizin vefatından sonra İslam Devlet Başkanı ama üçüncü sırada İslam Devlet Başkanlığı yapmış olan bir kimsedir.
Metinimizde de birkaç kavram var. Onunla da ilgili söyleyelim. Şimdi arkadaşlar Mekke'den Medine'ye yapılan bu göçe biz ne diyoruz? Hicret diyoruz. Önemli bir kavramdır. Hicret kavramını unutmayalım. Aynı zamanda hicri takvimin de başlangıcı Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye yapmış olduğu hicret esas alınmıştır. Metinde yine müşrik kavramından bahsediliyor. Arkadaşlar bu da bir e, dokuzuncu sınıf konusu, T Y T konusu aynı zamanda. Müşrik ne demekti? Bir kimsenin Allah'ı ilah olarak kabul etmekle birlikte başka varlıkları da e, Allah'la birlikte eş tutması. Yani hem Allah'a inanıyor bu kimseler hem de başka varlıkları da ilah olarak kutsal kabul ediyor. Biz bu insanlara ne diyoruz? Müşrik diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Yorum kısmından da aklınıza kalan konular, sorular, hocam şununla ilgili de bir soru çözümü ya da anlatım yapabilir misiniz dediğinizde onunla ilgili çalışmalar da yapacağız. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları.